Aslında hep korktum bundan. Uyardım. Defalarca.
Yetmedi, bir de bunları dinledik.
Canım bize destek olmak için geldiler işte.
Ya böyle mi destek olunur? Ahiret soruları sordular ya resmen. Üf, destek olmakmış. Destek falan oldukları yok bunların. Merak yalnızca ya, dedikodu yapacaklar ya.
Ay sus Yonca, Allah aşkına sus. Ayıp oluyor, ayıp.
Ayıbı ben mi yapıyorum abla?
Yonca. Bak zaten canımız burnumuzda.
Ya ben sanki sizden farklıyım. Ya düşündükçe böyle kafayı yiyecek gibi oluyorum ya.
Ya kaç saat oldu ya? Allah'ım ne olur ablam bize bağışla ne olur. Ya Mert ablama zarar vermez değil mi? Bu kadar aşıkken kıyamaz değil mi ablama?
Mert Ömer Bey'i bıçakladı kızım. Ya Ömer Bey bugün yaşıyorsa mucize zaten.
Yonca.
Ama o başka tabii ya. Yani Gülru'ya kıyamaz o. Yok. Kıymaz.
Babam hoş geldiniz.
Babacığım hoş geldin. Nasılsın? Gel babacığım gel. Gel.
İyi misin?
Gel babacığım.
Buyurun Ömer Bey.
Yok ben gelmeyeyim. Bu babanızın tansiyon ilacı. Tansiyonu yükselirse bundan bir tane verin.
Tamam.
Sakinleştiricilere verelim mi yine?
Yani şimdilik gerek yok. Ama acil bir şey olursa beni arayın, olur mu?
Sağ olun.
Ha, şeyi soracaktım. Bu Mert'in yakın bir arkadaşı vardı. Neydi ismi?
İsmail?
İsmail. Ya ondan başka görüştüğü kimse yok mu?
Ya önceleri biri vardı ama... Ne? Halil, Halil. Ama sonradan bozuştular diye biliyorum ben.
Nerede oturduğunu biliyor musunuz?
Bizim mahallede oturuyordu ama.
Ama yani dedim ya, yani ondan bir şey çıkmaz. Küstüler onlar.
Yani belki bir şey çıkar diye bakıyorum işte. Yerini biliyorsan gidelim.
Tamam, tabii tabii gösteririm.
Öyle olsun evet.
Yani duyduğum kadarıyla siz yakın arkadaşmışsınız. Yani en azından Mert'in nereye gittiğiyle ilgili bir bilgin, bir tahminin var mı?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Zaten onun pek arkadaşı yoktur. Bir işte bizim İsmail var. Bakalım o da ne zaman pes edecek. Yani dengesizdir o. Mert'e pek güven olmaz.
Peki siz niye kavga ettiniz?
Ya geçen Şubat'ta ben Sapanca'da bir tane badana işi aldım, tamam mı? İşte dedim bu dangoz da para kazansın. E mal sahibi de Almancı. Bir geliyor. Bizimki kafayı çekmiş. E boya desen o biçim. Yetmiyor beyimiz bir de adamın üzerine yürüyor.
Anladım. Çok sağ ol. Rahatsız ettik seni.
Estağfurullah. Yalnız onun ipiyle kuyuya inilmez. Her şeyi beklerim ben ondan. Ha Yonca. Bu arada eğer bizlik bir şey olursa mutlaka haberim olsun.
Sağ ol Halil.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
Ömer, bu kızın babası var, kardeşleri var, ablası var, eniştesi var. Senin biraz geride durman gerektiğini düşünüyorum. Adının bir rezalete karışmasını istemiyorum. Hem senden önce Gülfem var. Ne de olsa onun hizmetçisi.
Anne yeter. Hizmetçi aşağı, hizmetçi yukarı ne oluyoruz? Gülru'nun benim için olan önemini biliyorsun değil mi? Lütfen seninle bu konuda tartışmayalım.
Rica ederim Ömer. Bir daha benimle bu ses tonuyla konuşma. Hiç hoş değil.
Amca, bak ben biraz haritada baktım. Bu birinci yer otopark. İkinci yer telefonunun bulunduğu yer. Üçüncüsü de arabanın en son görüldüğü yer. Belki bir işine yarar.
Sağ ol Taner. Gerçekten çok düşüncelisin.
Amca, ilk defa benim için güzel bir şey söyledin. Gülru'ya bir şey olmadan onu bulacağız inşallah.
İnşallah.
Ömer Bey'den mi? Haber mi var?
Yok. Ya indirim mesajı hani mağazalardan olur ya. Öyle.
Amcamdan az önce öğrendim olanları. Gerçekten çok üzüldüm. Umarım en kısa zamanda sevinçli haber alırsınız. Benim yapabileceğim her ne olursa araman yeter. Taner. Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.